Hoş geldin Celal Ağam.
Hoş bulduk. Para hazır. Bir an önce tapu işlerini halledelim.
Halledelim halledelim de ortada satacak bir toprağım kalmadı ki Celal Ağa. Bir alıcı daha çıktı. Geldi, aldı ve gitti.
Kim? Benim talip olduğum toprağı almaya kim cesaret edebilir?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam Ömer. Hoş gelmişsin.
Selamünaleyküm. Celal Ağa'dan ayrıldığım için benden ayrı durmak isteyenlere saygım olacaktır. Böyle bilinsin. Benim yanımda durmak isteyenlere kapım her zaman açıktır. Onları koruyup kollamak benim boynumun borcudur. Gelenlerle ekmeğimi, toprağımı paylaşacağım.
Ne yaptığını zannediyorsun sen Ömer?
Sınırları çekiyorum Celal Ağa. Bundan sonra yolumuz ayrı. Toprağımız ayrı.